Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Modelimde 3 renk kullanacağım yine arkadaşlar. Krem yeşil yazmanın kendi renginden, petrol mavisi yazmamızın rengi. Yine çok güzel bir model yapacağız hep birlikte. Şimdi ara çimeninden sonra 10 tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafaya geri dönüş yapacağım. Şimdi 3 zürafamızın üzerine 2 tane zürafa yapacağım. Tekrar başa dönüş yaptım. Şimdi diğer zürafanın üzerine düğüm attım. Buraya bir yuva yapacağım. Tekrar baştan diğer zürafanın üzerine düğüm attım. Üstten ip atarak şimdi yuvanın içine bir düğüm attım. Bir pırpır yaptım. Pırpırın üzerine düğüm attım. Bir pırpır daha yaptım. Tekrar yuvanın içine iniş yaptım. İkinci pırpır. Yine ikinci pırpırın başına küçük pırpır yapacağım. İpimi aşağıya tekrar iniş yaptım. Yine üçüncü pırpır. Yuvamızın içerisine bu şekilde 5 tane dal yapacağız.
Beşinci dalımızı yapalım. Tekrar yuvaya düğüm attım. Küçük bir kayanın üzerine dal yaptık. Şimdi ipimi aşağıya indirdim. Bir alttan zürafaya. Tekrar modelden sonra zürafalar yapacağım. Evet, benim yerim kalmadığı için arkadaşlar ara modelinden bir tane göstermek istiyorum burada. Zürafa yaptık. Yine aynı yere bir pırpır yapacağım. Pırpırın üzerine düğüm attım. 3 tane küçük pırpır yapacağım başına. Bu şekilde ara modelinden yapıyoruz. Zeminden bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Ara modelini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz sayıda, istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin çiçek kısmını yapalım arkadaşlar. Yeşil dallarımızın üzerine ilk dalımıza krem rengi ipimizle başlayacağım ben. İpimi sabitledim. Bir pırpır yaptım. Pırpırın başına düğüm attım. Yaptığım pırpırın üzerine 3 tane minik minik pırpır yapacağım.
Bu şekilde. Tekrar yuvanın içine dönüş yaptım. Yeşil dalımızın üzerine. Yanına bir pırpır daha yaptım. Başına düğüm attım. Düğümü sol tarafa aldım biraz. 3 tane pırpır yapacağımız için tekrar yuvaya dönüş yaptım. Üçüncü yaprağımızı yapalım. Yine aynı şekilde bir pırpır, başına 3 tane küçük pırpır şeklinde. Tekrar yuvaya dönüş yaptım. Çift düğüm atarak bitiriyorum. İpimi kestim burada. Şimdi ikinci rengimiz olan mavi rengimi alacağım. Arada bir dal boş bıraktım arkadaşlar. Ortada kalan dalın üzerine düğüm attım. Yazmanın kendi renginden olan ipimizi aldık. Ve modelimiz çok güzel, çok kolay arkadaşlar. Hem çiçekli yazmalarınıza hem düz renk desensiz yazmalarınıza çok yakışan bir model.
Üçüncü dalımızı yapalım. Evet, bu şekilde ipimizi kesiyoruz. Şimdi sağdan üçüncü dalımıza arkadaşlar, son dalımıza krem renkte olan ipimizle yine modelimizden yapacağım ben. Evet arkadaşlar, modelimizi bitirdik. Bu şekilde çok güzel gösterişli bir model yaptık yine arkadaşlar hep birlikte. Bu şekilde iplerin yerini değiştirerek ilk modelimizin ortasını beyaz krem, ikinci modelimizin ortasını mavi renkte yaptım. Değiştirmeden de yapabilirsiniz bu şekilde. Yapacak arkadaşlarımıza kolay gelsin. Modellerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.